Merhabalar, Misafir kredi kartı, post kart nasıl tanımlayabiliriz? Bunun için klavyemizden F on tuşu ile arama motoruna gidebildiğimiz gibi dia logosu üzerine tıklayarak arama alanımıza konaklama yazmamız durumunda konaklama listesini çalıştırırız. Burada kart tanımlamasını gerçekleştireceğimiz misafir üzerine gelip F beş değiştir komutu ile rezervasyon kartı bilgilerine gelerek post kartları ek fiyatlar sekmesinde post kartları alanından ilgili kart numarası ve limit belirleyerek post kartı tanımı yapabilmekteyiz. Ayrıca buradaki tanımı sistem parametrelerimize gelerek arama alanımıza check yazmamız durumunda check-in ile ilgili olan otomatik post kart numarası ver seçeneği ile yapacağımız check-in tanımlamalarında otomatik olarak misafir için post kart numarası verecektir. Veya buradan vereceğimiz check-in yaparken post kart tanımadıysa misafir koduyla aynı post kartı tanımla şeklinde ilgili alanı evet dememiz durumunda da misafir koduyla bir post kart tanımlaması gerçekleştirebilmektedir. Rezervasyon kartımıza tekrardan geldiğimizde ve manuel bir kart numarası belirlediğimizde ve yapacağımız kart limitiyle kişi no alanına geldiğimizde oda içerisinde konaklayan genel kişilere uygulayabileceğimiz gibi belirleyeceğimiz bir kişi için altı yüz liralık bir kart limiti belirlerken diğer kişi için ise beş yüz liralık bir kart limiti belirleyebilmekteyiz. Ve daha sonrasında işlemlerimizi F iki kaydet dememiz durumunda ilgili misafire tanımlamış olduğumuz post kartın nasıl çalıştığını gözlemlemek istediğimizde misafir kartını seçerek F dokuz işlemler altında bulunan örneğin peşin bir satış yapıldığını ve bu peşin satışı kart numaramızı okutarak veya ilgili listeden seçimini yaparak liste ekranımıza getirip burada yapacağımız paket listesinde ilgili paket turlarımızı yapacağımız departmana göre ilgili departmanlarımızı belirler, açıklama belirtip ve yapacağımız paket turuna göre fiyatlandırmalarımızı sağlar, kasa bilgimizi de ilgili liste ekranımızda getirerek F iki kaydet dememiz durumunda ve ilgili misafir üzerindeyken F on iki tuşu altında bulunan folyo hareketlerini incelediğimizde görmüş olduğunuz gibi misafirimizin folyo işleminden bir tahsilat yapıldığı belirtilmektedir. Vazgeç diyerek tekrardan F beş değiştir deyip misafir kartı içerisine geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi harcama tutarı kolonu alanında yapılan harcamaların tutar bazındaki değerleri karşımıza gelecektir. Bu şekilde post kart tanımlamalarını gerçekleştirir ve ilgili takiplerini yapabilmekteyiz. Aynı zamanda yeni bir sekme açarak ve arama alanımıza Post yazmamız durumunda otel ön büroya ait pos kartları ekranımızı çalıştırır ve burada tanımlanan kart listelerini, harcama tutarlarını, aktif pasif durumlarını, konaklama durumlarını, oda numarası, rezervasyon ve misafir adlarını ilgili listeden de takiplerini gerçekleştirebilmekteyiz.